Bayağıdır bu girişi yapmıyordum. Yakışıklınız yine online. Sydney Sweeney'e aşırı şaşırıyorum. Kız şu an genç aktrisler arasında herhalde ilk beşte yer alan biri. Felaket sayıda takipçin var. Filmlerden aldığın ücretler gayet yüksek. Tabii ki talep edilme şeklin biraz daha işte cinsel odaklı ve geçimini sağladığı için, popülerliğini, şöhretini sağladığı için bundan zaten memnun durumda. Ondan yana sıkıntısı yok. Ama yine de yetmiyor ki duş aldığı suyu bir kazanda biriktiriyor. Bundan kalıp sabun yapıp millete satmaya başlıyor. Ve bunun üzerine ciddi ciddi röportajlar da veriyor. Ve şimdi böyle bir muhabbet açıldığında herhalde dersiniz bin dolara iki bin dolara satılacak herhalde bu diye. Hayır, sekiz dolardan satacak. Ağır bir mala bağlama durumu. Yani hiç mi kariyer yönetimi eğitimi vesaire almadın? Tamam, gündem olmanın birçok yöntemi var. Marjinal olmak da seni gündemde tutan bir şey. Bu çok normal. Günümüz sanatçıları değil sadece, eskiden de marjinal tavırları sayesinde popülerliğini arttırmış birçok sanatçı var. Mesela Andy Warhol, Salvador Dali. Hayat hikayesine bakarsak Van Gogh. Çünkü Van Gogh'un hayat hikayesi onu popüler kılmıştır biraz da. O tabii ki hayatındayken bunun ekmeğini yemiş biri değil ama sonrasındaki süreç onun şöhretini arttırmıştır aslında. Ve bunu gayet normal şeylerle de yapabilecekken kalkıyor böyle bir şeye başvuruyor. Şu an mesela internette bayağı bir bunun hakkında konular açılmış. Bu olayın ardından bugün yedi yıllık bir ilişkisi var. Nişanlı olduğu bir ilişki. Ondan ayrılıyor ve yine de buna devam ediyor tabii ki. İnsanlar bu durumla bayağı bir dalga geçiyor ve iğrenç buluyor. Ben de buluyorum. Düşünsene yani onu birileri gerçekten alacak ve büyük ihtimalle çıkar çıkmaz birkaç dakika içinde tükenecek bir şey bu. Buna talep gösterebilecek insanların var olması da ayrı bir iğrenç bir durum. Yani kalkıp sadece burada onu da suçlayamıyorum. Çok iğrençler. Yine de bunu asla yapmamak gerekiyor. Çünkü direkt kendimden örnek vereyim. Kendisini çekici bulan biriyim. Ben zaten sarı seven bir insanım. <laughs> Herkes biliyor. Her yerde duyuruyoruz. Diğer insanlara kıyasla yüzü gayet güzel bir kız. Bana çekici gelen yönü oydu ama bu haber geldikten sonra aşırı tiksinç gelmeye başladı bana. Dünyada cinsel pazarın bir yükselişi var. İleride mesela birçok oyuncuyu, Hollywood'daki oyuncuyu yan dal olarak OnlyFans veya benzeri şeylerde de göreceğiz. Ki zaten hafiften abonelere özel muhabbetlerle buna yönelmeye başladılar ve bundan ciddi para kazanabilen sanatçılar da var. Ve bilimsel olarak bir akademik araştırma vardı. Toplumun rol modelliği üzerine sadece yüzde beşlik dilim buna benzer şeylerle başlayıp rol model olduğunda çok fazla insan gerçekten onun yolundan gitmeye başlıyor. Mesela son dönemlerde bu simge var Instagram'da influencer. O birkaç açıklama yaptıktan sonra, gelirini paylaşmaya başladıktan sonra abonelere özel içerik üreten çok fazla kişi türedi. Çok fazla OnlyFansçı türedi mesela. Daha dün normal bir içerik üreticisi diye takipleştiğimiz birini takipten çıktım. Niye? Abonelere özel şeylere başlamış o da. Bir takipçim söyledi ve bayağı nude atıyormuş yani. Ben bu konular hakkında her seferinde konuştuğumda genelde şöyle yorumlar var. İki tarafta memnunsa Bize karışmak düşmez vesaire diyorlar. Tam öyle değil. Bu konu çok ayrı bir şey. Çünkü bu yola girdikten sonra bir daha o yoldan çıkamıyorsun. Ayrıyeten bunu cinsiyet eşitliği, feminizm vesaire gibi de yorumlamamak gerekiyor. Ki birçok feminist de Sydney Sweeney gibileri gösterip bu kadın feminizmi herhalde bir beş yüz yıl geriye götürdü tarzında tweetler attı. Haklılar. Çünkü cinsiyet eşitliği dediğimiz olay normal iş alanlarında erkeklerin dahil olduğu, baskın olduğu iş alanlarında kadınların da aktif çalışabilmesi için ilerleyen bir süreç. Diğer alanlarından bahsetmiyorum bu arada. İş hayatı, ayakları yere basma konusundan vesaire. Yani sosyal hayat için söylemiyorum bu dediklerimi. Cinsel pazarsa bu sınıfa girmiyor. Çünkü çok kolay satabilirsin. Hiçbir şey yapmana gerek yok ve bundan para da kazanabilirsin ki bazıları çok da ciddi paralar da kazanabilir. Böyle bir durumda kadınlar niye kendini geliştirsin? Niye iyi bir eğitim alsın? Niye kariyerinde ilerlemek için çabalasın? İşte bu toplumsal cinsiyet eşitliğine zarar veren bir olay. Direkt olarak bu nedenle. Tam şu sıralarda artık ortam çok da müsait <laughs> olmadığı için podcast'i çok da uzatmamam gerekiyor. Ev dolmaya başladı birden. Ben yine de geleceğin nasıl bir şekilde bürüneceğini çok merak ediyorum. Ama sanırım bin dokuz yüzlerde başlayan o kadın hareketleri bundan on veya yirmi yıl sonra özellikle kadınların hepsini kapsayan bir hareketin dışına çıkacak. Belki de bir kol daha türeyip direkt olarak bunlarla mücadele etmeye çalışacak ama çok da başarılı olabilirler mi emin değilim. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Ben de mi sabun satsam, ne yapsam? <laughs> Bizim de vardır bir alıcımız. Belki bundan da talk show'da falan bahsederim. Goy goyunu yaparız biraz. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Yarın Yunus'un Odası'nın yeni bölümü var. Gayet iyi bir bilet sayısı var. Ona da beklerim. Öpüyorum hepinize.